Yüzden geriye doğru birer birer ritmiksayma yapıyoruz. Yüz, yüz, doksan dokuz, doksan dokuz, doksan sekiz, doksan sekiz, doksan yedi, doksan yedi, doksan altı, doksan altı, doksan beş, doksan beş, doksan dört, doksan dört, doksan üç, doksan üç, doksan iki, doksan iki, doksan bir, doksan bir, doksan, doksan, seksen dokuz, seksen dokuz, seksen sekiz, seksen sekiz, seksen yedi, seksen yedi, seksen altı, seksen altı, seksen beş, seksen beş, seksen dört, seksen dört, seksen üç, seksen üç, seksen iki, seksen iki, seksen bir, seksen bir, seksen, seksen, yetmiş dokuz, yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş altı, yetmiş altı, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş bir, yetmiş, yetmiş, altmış dokuz, altmış dokuz, altmış sekiz, altmış sekiz, altmış yedi, altmış yedi, altmış altı, altmış altı, altmış beş, altmış beş, altmış dört, altmış dört, altmış üç, altmış üç, altmış iki, altmış iki, altmış bir, altmış bir, altmış, altmış, elli dokuz, elli dokuz, elli sekiz, elli sekiz, elli yedi, elli yedi, elli altı, elli altı, elli beş, elli beş, elli dört, elli dört, elli üç, elli üç, elli iki, elli iki, elli bir, elli bir, elli, elli, kırk dokuz, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk yedi, kırk altı, kırk altı, kırk beş, kırk beş, kırk dört, kırk dört, kırk üç, kırk üç, kırk iki, kırk iki, kırk bir, kırk bir, kırk, kırk, otuz dokuz, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz yedi, otuz altı, otuz altı, otuz beş, otuz beş, otuz dört, otuz dört, otuz üç, otuz üç, otuz iki, otuz iki, otuz bir, otuz bir, otuz, otuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi altı, yirmi beş, yirmi beş, yirmi dört, yirmi dört, yirmi üç, yirmi üç, yirmi iki, yirmi iki, yirmi bir, yirmi bir, yirmi, yirmi, on dokuz, on dokuz, on sekiz, on sekiz, on yedi, on yedi, on altı, on altı, on beş, on beş, on dört, on dört, On üç,
On üç,
on iki,
on iki,
on bir, on bir, on,
on,
dokuz,
dokuz,
sekiz,
sekiz,
yedi,
yedi,
altı,
altı,
beş,
beş,
dört,
dört,
üç,
üç,
iki, iki, bir,
bir.
Bol bol tekrar edin, tamam mı? Abone olup beğenirseniz çok sevinirim.